Bölge milletvekillerini Ankara'ya davet edip seçim yöntemini, seçimin Kocaeli'de nasıl organize edileceğine yönelik toplantı tarafımıza bildirildi. Bu nedenle biz sayın milletvekillerimizi, sayın ilçe başkanlarımızı, il kurulumuzu topladık. Biz tabii ki yaklaşık olarak daha önce de söylediğimiz gibi ilçelerde yöntemi biliyoruz. Ancak bu bilgi ilçe başkanlarımızdan, örgütümüzden almış olduğumuz bilgidir. Gitmeden önce de tüm ilçelerimizin görüşlerini, ilçe başkanlarımızın görüşlerini, sayın milletvekillerimizin görüşlerini almak için bu toplantıyı tertip ettik. İl kurulu üyeleriyle periyodik olarak zaten toplanıyoruz. Onların görüşlerini biliyoruz. Bu noktada asıl olan ilçe başkanlarımızın ve sayın milletvekillerimizin bu son final noktasına doğru yaklaşırken, yani genel merkezimizin yapacağı bu toplantıya yaklaşırken görüşlerini almaktır. Toplantıya katılması gerekip katılmayan Kandıra ilçe başkanımız vardır, mazereti vardır. Eşinin bir hastaneye kaldırılma durumu gelişti son 1-2 saat içerisinde. Bu nedenle aramızda yok. Diğer arkadaşlarımızın hepsi aramızdadır. Sevgili arkadaşlarım, yöntemi geliştireceğiz. Yöntemi inceleyip sıkı dokuyacağız. Bu akşam burada gerekli konuşmaları yapacağız. Ondan sonra da sayın milletvekillerimizle birlikte öbür gün Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde burada duyduklarımızı aktaracağız. Kameranın bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kamerasıdır.
Bunun bir örneğini de kayda alıyoruz. Genel merkezimize de ileteceğiz. Buradaki tüm talepler Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne tek tek iletilecektir. Bundan hiç kimsenin kaygısı olmasın. Zaten görüntülü olarak da bir örneğini oraya takdim edeceğiz. Bu akşam bu açılış konuşmasından sonra programımız ilçe başkanlarımızın aday belirleme ile veya ilçeleriyle ilgili seçime yönelik talepleri, konuşmaları, önerileri, daha sonra sayın milletvekillerimizin görüşleri ve daha sonra da toplantımızı sonlandıracağız. Sevgili arkadaşlarım, Kocaeli'de biliyorsunuz 12 ilçe, bir tane büyük şehrimiz var. Burada gördüğünüz üzere köy ve mahalle sayılarımız belli. Mahalle sayılarında biliyorsunuz değişkenlik yaşıyoruz. İşte Kartepe 52 mahalleden 22 mahalleye indiriliyor. Çok netlik yok. Şu anda 467 mahalle var. Azalacak. Çok net bir şey söz konusu değil. Evet. Burada da sevgili arkadaşlarım sandık sayılarını görüyorsunuz. İlçelerimize göre seçmen sayılarımızı görüyorsunuz. Sandık sayısı geçen ayki bilgi olarak söylüyorum size. Kocaeli İl Seçim Kurulu'ndan aldığımız bilgi 4012'dir. Muhtemelen değerli arkadaşlarım 4100 ile 4200 arasında değişeceğini tahmin ediyoruz. Şu andaki rakam her ne kadar 425'te gözükse net sayı şu anda 4012. 4012 düzeltiyorum. Evet, diğer bilgiler geliyor. Arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlarımız için özellikle ifade ediyorum. Kocaeli için belediye başkanlığı, yani büyükşehir ile ilgili belediye başkanlığı noktasında iki arkadaşımız dosyalarını hazırlayıp vermişlerdir. Bir arkadaşımızın da Bize şifaen talebi olmuştur. Onu da bu akşam sizlere iletmiş olacağım. Hem il kuruluna, hem milletvekillerimize, hem ilçe başkanlarımıza iletmiş olacağım. İki arkadaşımız biliyorsunuz, biri Keramettin Bey, biri Ali Akdemir Bey, bir diğeri de taleptir. Müracaatı yoktur, taleptir. Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt Bey'in bana bizzat dün akşamda bir telefon açarak böyle bir şeyi görev verildiği takdirde düşünüleceğini ifade etmiştir. Sırasıyla Başiskele'de bir adayımız vardır. Biliyorsunuz avukat Aysun Kılıç adında bir arkadaşımız. Çayırova'da bir tanesi müracaat edenlerden Timur Koç arkadaşımız. Bir diğeri devlet memuru görevinde olan doktor bir arkadaşımız. Henüz resmi müracaatı yok. Genelge gereği kamuda görev yapanlara tanınan o süreyle ilgili hakkını kullanmaktadır. Darıca'da yine iki arkadaşımız var. Bir tanesi mühendis Yakup Türk Bey, bir tanesi yine mühendis Cengiz Hamşioğlu Bey. Yine Derince'de iki adayımız mevcut. Bir tanesi devlet memuru, devlette görev yapıyor, doktor bir arkadaşımız. Bir tanesi de eski ilçe başkanımız Hakan Savaş Bey. Dilovası'nda adayımızdır. Aday adayımız değildir, adayımızdır. Ercan Dalkılıç Bey. Yine Gebze'de iki aday arkadaşımız var. Bir tanesi avukat Yüksel Genç Bey. Bir tanesi de Hoca Hanım. Neydi sen?
Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sezer Nilgün Aydın.
Evet. Gölcük'te iki arkadaşımız aday. Değerli arkadaşlarım. Bunları partililerimiz, sizler, yöneticiler biliyorlar. Ama süre şu aşamada son bulduğu için hazırlık çalışmaları tabii ki vardır. Eksikleri giderme, kotarma. Basın mensupları bilsin diye özellikle söylüyorum. Fahrettin Büyükoğlu ve Turan Dumlu arkadaşımız adaydır. İzmit'te 9 aday arkadaşımız var. Bunları yakından takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Aysun Hanım, Aysun Erenkaya Hanım, Fatma Kaplan Hanım, Fahri Örenyurt, Sefa Silmen, Hikmet Erenkaya, Cüneyt Özkürkçügil resmiyeti yoktur ama dosyasını verdi galiba, değil mi Sayın Başkan? Böyle bir durumu var, resmi değil.
Tanta. Tanta. Tanta.
Hakan Tanta, Ertuğrul Akalın,
Bozkurt.
Bozkurt Uslu, başka kaldı mı arkadaşlar? Fahri Bey'i saydık.
O kadar başka.
9 arkadaşımız aday. Yine Kandıra'da 2 arkadaşımız aday. Değerli arkadaşlarım, Karamürsel'de eski ve halen görev yapmakta olan İl Genel Meclis üyemiz Mustafa Asım Uğurlu arkadaşımız aday. Kartepe'de 5 adayımız var. Bir tanesi Beyhan Hanım, bir tanesi Zümrüt Hanım, Selahattin Altınkaya, Yaşar Sönmez ve Ömer Hazer arkadaşlarımız aday.
Ömer Azer.
Körfez'de değerli arkadaşlarım 2 tane devlet memuru arkadaşımız aday. Bir de diş doktoru
Ergun Tanrıbel.
Ergün Tanrıbel isimli arkadaşımız, bir diş hekimi, müracaatını resmen yapmış durumda.
Evet başkanım.
İki arkadaşımız da yine genel merkezimizin bize göndermiş olduğu genelge, yani talimat üzerine onlar daha sonra devlet memurlarıyla ilgili değerlendirme yapılacak. Bu şekilde arkadaşlarımız aday. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili şu an için eksikleri olanlar hariç, basın mensupları için altını çizerek söylüyorum. Eksikleri olanlar hariç tamamlanacaktır. 369 tane Kocaeli'de Belediye Meclisi'ne müracaat vardır. 35 tane de aday ve aday adayı arkadaşımız vardır. Toplam bu. Değerli arkadaşlarım, yine ekranda görüyorsunuz. Toplam belediye meclis üyeleri size dağıttığım dosyaların içerisinde de var. İlçe ilçe hangi belediyede ne kadar belediye meclis üyesi olduğu ve bunların büyükşehire verecekleri belediye meclis üyesi sayısı da aşağıda gözüküyor. Toplam geriye dönük bir nüfustur. 1.000.601.
Muhtemelen tahmin ettiğimiz Kocaeli'de muhtemelen tahmin ettiğimiz 1 milyon 200 bin civarında bir seçmen. Şu anda 1 milyonun üzerinde 1 milyon 100 bin civarındadır. 1 milyon 100 ila 1 milyon 200 bin arasında bir seçmen olabileceğini sanıyoruz. Çalışmalarımızı bu doğrultuda gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar biraz önce bahsettim. Ekranda da görebilirsiniz. Büyükşehir ile ilgili arkadaşlarımızı Ali Akdemir Bey, Kelamettin Geçti Bey, Ensar Öğüt Bey'inki, bakın burada parantez içinde yazıyor, sözlü iletidir. Resmiyeti yoktur. Başiskele adayımız Aysun Hanım. Geçiniz efendim. Çayırova Belediye Başkan adayımız, bir tanesi devlet memurudur, doktor. Darıca iki arkadaşımız vardır. Sayın Başkan ikisi de inşaat mühendisidir. Doğru mu efendim? Evet. Derince biri doktordur, biri işletmeci, iktisatçı, eski ilçe başkanımızdır. Ercan Bey Dilovası. Evet, devam edin. İlgün Aydın Bey, Yüksel Genç Bey, İlgün Aydın Hanım, Fahrettin Büyükoğlu, Turan Dumlu, Gölcük, İzmit Belediye Başkan adaylarımız. Kandıra iki adayımız mevcut. Bir tanesi ilçe başkanı, eski ilçe başkanı arkadaşımız Muzaffer Bey aday. Bir diğer aday arkadaşımız var. O görevi nedeniyle biraz daha geç ismini siz basın mensuplarından zaman olarak biraz daha geç bir şekilde paylaşılmasını uygun gördü. Biz de o talep doğrultusunda bunu gerçekleştiriyoruz. Olabilirmiş yani.